Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için Serkan Çayoğlu ve Özge Gürel'den yepyeni sıcak görüntüler getirdim arkadaşlar. Serkan Çayoğlu ve Özge Gürel'in birbirlerine yakın oldukları muhteşem fotoları sizler için takdim ediyorum. Serkan Çayoğlu ve Özge Gürel yakında evlenecekleri konuşuluyor ve e, hızla e, hazırlıkları devam ederken muhteşem görüntüler çıktı ortaya ve ben de bu görüntüleri sizlerle paylaşmak istedim. Eğer Serkan Çayoğlu ve Özge Gürel'den muhteşem haberler duymak istiyorsanız kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Lütfen videomu sonuna kadar izleyip paylaşmayı unutmayın ki sizler için yepyeni videolar da getireyim arkadaşlar. Gözünüz kulağınız kanalımda olsun. Bildirim zilini açık bırakın ki her şeyden anında haberiniz olsun. Hoşçakalın arkadaşlar.